Korku sadece bir duygu değil, ilahi yaratıcının bize sunduğu eşsiz bir armağandır. Peki, bu evrensel duygu gerçekte ne işe yarar? Korku, bilinmeyenin karanlığında yolumuzu aydınlatan bir fener gibidir. Tehlikelerden korunmamıza yardımcı olur ve doğanın dengesini korumamızı sağlar. Tıpkı rüzgarla sallanan ağaç dalları gibi varlığımızın sınırlarını çizer. Her korku anı kozmik tasarımın bir parçasıdır. İçsel kargaşayı aydınlatır ve bizi sınar. Korku, ilahi kudretin bir yansıması ve insanın sınırlılığının hatırlatıcısıdır. Korkularımızla yüzleşmek, ruhsal uyanışın kapılarını aralar. Bu, karanlığa cesaretle adım atmayı gerektirir. Korkuyu aşmak için bilgelik ve cesaret şarttır. Korku bizi zayıflatmaz, aksine güçlendirir. Bilinmeyenin karşısında cesaret verir ve içsel derinliklerimizi keşfetmemize yardımcı olur. Korkuyu aşarak ruhsal potansiyelimizi ortaya çıkarır ve yaşam yolculuğunda en yüksek bilgeliğe ulaşırız. Unutmayın, korku sadece bir engel değil, aynı zamanda büyüme ve keşif için bir fırsattır. Onu kucaklayın ve yaşamınızın dönüştürücü gücü olmasına izin verin.